Ben Fidan'dan aldım haberi. Hizar Hurşit'e başını sallamış. İlyas'ın dediğini yap, o işi bitir demiş.
Çocuklar yolda.
Gelsinler canım. Bizde vuracak adam mı biter?
Tövbe tövbe. Kimden bahsediyorsun?
Tedbir Emine Hanım. Ben bu İlyas'tan çok emin olamadım. Bitti diye ama
Nereye bitmiş?
Hizar da senin gibi değil. Eğer haklı çıkarsanız bir kamyonun frenini boşaltır bizim uçaklar.
Hayriye Hatun. Allah kimseyi seninle düşman etmesin. Hayret bir şeysin.
Amin. Benim düşmanlığım pistir.
Geç.
Fidan, evde kim var?
Emine ablayla Hayriye anne var.
Ne oluyor?
Babaanne, bir arkadaşımla geldik. Girebilir miyiz?
Tabii girin. Kimmiş senin arkadaşın?
Otelden arkadaşım babaanne.
Adın ne kızım senin?
Özlem Emine Hanım.
Özlem. O zaman otelde sen beni gördün Özlem.
Gördüm.
Hı, Alpaslan? Hayırdır? Sen ki her şeyi herkesten saklarsın.
Ablacığım, Özlem'in abisinin bazı kötü alışkanlıkları var. Evde durmasını istemedim.
İyi etmişsin. O kötü alışkanlık yüzünden ne yuvalar yıkıldı.
Otur kızım. Üstünü başını çıkart.
Teşekkür ederim.
Alpaslan'la gelmişsin. Baş tacısın.
Çok teşekkür ederim. Alpaslan çok ısrar etti. Ben rahatsız etmek istemezdim.
Elleri kırılsın. İnsan bacısına bunu yapar mı?
Sen bunun abisine gereken dersi vermedin mi Alpaslan?
Dedim ya babaannem. Aklı başında değil. Aklı başına gelsin. Konuşacağım.
Alpaslan, senin işin varsa gidebilirsin. Özlem isterse benimle kalabilir. Malum bir başına kadınım.
Sağ ol abla. Artık siz konuşursunuz. Özlem size emanet.
Emanetin bizdedir. İşin gücün rast gitsin Alpaslan. Fidan, kızımız açtır. Bir şeyler hazırla.
Hemen anne.
Bize de birer çay ver.
Ben vereyim.
Olur. Sen ver.